Şimdi abiliklerin gününü size göstereceğim.
Ne bileyim. Vur konuş ya.
Ya oç ya. Noob. Oy.
Başlasana mı?
Allah'a emanet.
Allah Allah.
Bak. Maron R G. Bak. Bak. Diğer oç. Nerede acaba?
Oha sağ tıkla da ateş ediyor.
Oha mal mısın? Sağ tıkla ateş ediyor zaten.
Hii, anan oç.
Aa, bıraktı kontrol.
Oha lan, nasıl vurdun? Hack var lan, hack.
Tamam zaten bu silah sağ tıkla ateş ediyor.
Ya sus ya kurt.
İyi. Şey bilmiyor muydun oğlum?
Tutsana mal.
Sol tıkla şey yapıyor. Bekliyor daha kritik atıyor galiba, öyle bir şey var.
Kritik at.
Ya siz revolver prosu musunuz amk? Öldüm öldüm.
Haber?
Ya oç ya, zıplayarak vuracaktım seni kurt.
Yedi sıfır.
Oğlum ben hiç güzel oynayamıyorum ya revolver abiyi.
Verelim uç.
Ya sana bordo bereli gibi kayar.
Oha lan şerefsiz ya.
Kurt.
Hack.
Neredesin bu?
Sana ne oç?
Ateş et ateş, ateş et vurursun kurt ya.
Anan oç. Oha lan.
Dur ya. Sen.
Bak abiler böyle oynuyor bak. Böyle bak. İh.
<laughs>
İh. Mesut R G.
Haber.
Ya.
Sallıyorum tutuyor lan valla.
Çık lan ben tek olacağım gaza gel.
Tamam şimdi sen tek ol.
Biraz yenersin bak ciddiyim.
Bel Tolga T geç oç.
<laughs>
Tolga sen T geç, tamam mı? Kurt.
Geç.
Let's go.
Ya şerefsiz.
Nereye?
Oo.
Bu ne oğlum ya ben?
Sana böyle kayarım.
Seni ben öldürdüğü için duramam.
<laughs> Seni ben eğittim diyor kurt.
<laughs> Sen de gene kurt.
Sana ne?
Hii, anan oç ya.
Anladın ya.
Noob.
Nerede?
Sağ tarafından lan. Aynen. Heh. Aferin lan kurt.
Heh, bu.
Ya abi ya şaka mısın hack ya.
D G'nin gücü işte.
<laughs>
C F'nin gücünü C F'nin gücü ve S N G'nin gücü.
Hafife almışsın.
Ne?
İşte bir elin nesi var, iki elin abi sesi var.
Sus lan kurt. Ya nah vurursun böyle. Oç.
Ya hack.
Ya asıl sen hacksin.
O değil de full can öldü lan.
Kanka Desert'ın yerine bunu mu kullansak la? İşte Desert'ın yerine bunu mu kullan? Tolga
Oha.
Ya şerefsiz ölmüyor ya. Finger.
iki noob ya. Nasıl taşıyorum görüyorsunuz arkadaşlar.
Kim var Oç beş yüz ping'de oynayan nasıl taş?
Ya sus ya kurt. Ben sana abi İ I R G. Bak o kim tarıyorsa. İ bu kimden oç? Oy. Ses kastım. İ. İ.
Tamam.
N G Pro'su.
Abi ölsene Nur.
Ah.
Beyler N G Pro'suyum. Pinklerinize baksanıza abi çok iyi ya. Tolga dönerek ateş ediyor. altı sıfır oldu lan. Coştuk. Adamlar dokuz yüz pinkte oynuyor tabi.
Işık R G.
Bayram.
Boğa. Boğa lan ne oluyor?
Aa mermi bitti.
Hayat bayram olsa.
Ya arka cunub ya.
Ne kadar proyum ya Rabbim.